Sil baştan olmayacak Aykut abi. Şöyle olacak. Sergen Yalçın Abdullah Avcı gittikten sonra 10. ayda geldi. O yıl inanılmaz iyi işler yaptı Sergen Yalçın sezon sonuna kadar. Gelecek sezona takımı hazırladı. Transfer politikası önceden belirlendi. Bir sonraki sezona Sergen Yalçın çok iyi bir başlangıç yaparak kadro planlamasıyla bir golle şampiyon oldu. Şimdi Şenol Güneş geldi. Ne zaman gelmişti? 10. aydır Hatay maçı. Ekim ayıydı Hatay. Oradan sonra geldi. Sergen Yalçın ilk geldiğindeki sezon gibi bir sezon bitiriyor. Burada yapılacak olan şeyler duyduklarımız da şimdiden transfer planlaması belli olan bir Beşiktaş. Şimdiden alacağı oyuncu havuzu belli olan bir Beşiktaş. Çok fazla değil, 4-5 transferle gelecek sezona başlayacak olan bir Beşiktaş. Hiç zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde transfer dönemi açıldığı an Beşiktaş'ın transferlerini pat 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 indirmesi gerekiyor. Bir baba stoper
Haziran sonu mu en kötü?
yapması gerekiyor. Ben yapacağına inanıyorum. Bir baba stoper, bir 6 numara.
Bir mi iki stoper mi?
Bir stoper, şimdilik bir diyorlar, o yüzden bir diyoruz. Bir baba stoper, İngiltere'de oynayan. Herkesin tanıdığı, herkesin bildiği bir 6 numara. 10-15 milyon euroluk değeri olan defansif bir oyuncu. Şenol Hoca'nın isteği bir 10 numara. Talisca tiplemesinde fizikli, uzun boylu bir 10 numara. Bir tane yedek forvet. Redmond'un bugün itibariyle sözleşmesinin imzalanması gerekiyor. Takımda kalması gerekiyor ama duyduklarımız öyle değil, kötü.
Ne demek?
Redmond'un takımda kalması gerekiyor.
Ne demek kötü?
Yani ayrılma ihtimali daha yüksek Redmond'un. Acil bir şekilde yapılması gerekenler. Eğer bunlar yapılırsa, Redmond giderse iki tane kanat. Bunlar yapılırsa copy paste Abdullah Avcı sonrasındaki Sergen Hoca geldi. Kalan sezonu iyi bitirdi. Planlaması hazırdı. Başladı, şampiyon oldu. Copy paste Şenol Hoca geldi. İyi bir sezon geçirdi. Transfer planlaması belli. Gelecek yıl Beşiktaş şampiyon olur. Ama
Beşiktaş taraftarı bu işi hakikaten çok iyi biliyor. Bak hatırla, içeride oynanan ve 0-0 biten bir maçtan sonra Beşiktaş seyircisi Valerian'ı ıslıkladı. Ve Şenol Hoca'nın adını zikretti o gün o statta. Hatta 2-2'lik İstanbulspor maçından sonra da.
abi bana katılmıyorlar o konuda. Sen de bana katılmayacaksın. Valerien Ismael konusunu açtığın için. Hocaya mesaj attım ben bugün Valerien Ismael'e. Cevap vermedi henüz. Keşke cevap verse bir röportajı koparsak rahatlayacağım. Abi insanlar bana katılmıyor bu konuda. Galatasaray'ın bu yıl şampiyon olmasının sebebi inanılmaz derecede 5 kaç aylık? 4-5 aylık inanılmaz bir galibiyet serisi yapması. Geriden gelmesi. Normal şartlarda bu bir daha tekrarlanabilecek 20 maçlık bir seri değil. Bir Türkiye ülkemizde böyle bir galibiyet serisi bir daha göremeyeceğiz.
60 senedir görmedik zaten.
Görmedik değil mi yani? Evet. Böyle bir galibiyet serisi bir daha görmeyeceğiz. Şenol Hoca üzerine düşen görevi fazlasıyla zaten yaptı. Başarılıdır. Ama ben şunu ben diyemeyeceğim abi. Bana insanlar katılmıyor. Çok özür dilerim. Valerien Ismael Şenol Hoca'ya göre elbette iyi bir teknik direktör değil. Elbette Şenol Hoca'ya göre, Şenol Hoca geldikten sonraki performansına baktığımız zaman da Valerien Ismael'in yetersiz olduğunu anlayabiliyoruz. Ama Valerien Ismael gittiğinde Galatasaray Beşiktaş'ın bir puan gerisinde, Beşiktaş'ın bir maç fazlası vardı. Gelinen noktada Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray böyleyken zamanla Şenol Hoca geldikten sonra zamanla böyle oldu. Ben demiyorum ki Şenol Hoca yüzünden bu. Şenol Hoca'nın yaptığını başka bir teknik direktör yapamazdı zaten. Valerien Ismael de bence yapamazdı. Ama başlı başına
Senin taklidini yapayım mı?
yap abi.
Valerien Ismael ilk haftadan gitseydi Beşiktaş şampiyon olurdu.
Evet. Tamam abi. Bunu
Hatta şöyle ek yapayım mı Sercan?
Sen de aynısını böyle yapıyorsun.
yap abi. Sen vur.
Yok bu tabii ki öyle bir şey değil de. <laughs> Mesela hayır, en başında şunu söyledin ya mesela bu sene ki kesinlikle katılıyorum sana.
Bana vur yani o anlamda.
Şu an mesela Beşiktaş taraftarları normalde 2 senedir Beşiktaş yani şu anda puan olarak ihtimal var ama hiçbir zaman şampiyonluk yarışının içinde psikolojik olarak hissetmedi bu sene Beşiktaş taraftarı.
Hissetme. Evet. Geçen yıl da öyleydi.
Geçen sene de benzer bir durum vardı. Normal şartlarda artık Beşiktaş taraftarının isyan noktasına gelmesi gerekiyordu ama şu an Beşiktaş taraftarının hatta futbol kamuoyunun aklındaki şey şu. Şenol Hoca yeniden o eski günlerindeki gibi Beşiktaş'ta belli şeyleri düzeltti ve önümüzdeki sene bizim şampiyonluk umudumuz var. Beşiktaş taraftarını şu an huzurlu tutan şey bu. Ama geçen sene Valerien Ismael göreve geldiği günde yani bir sene kayıp yaşandı Valerien Ismael. Belki geçen sene o gün Şenol Hoca göreve gelseydi şu anda başka şeyler
Şeyden bahsediyorsun.
Evet.
8 hafta kala.
8 hafta kala tabii ki Şenol Hoca kabul eder miydi etmez miydi onlar ayrı konular ama o zaman da çünkü ben hatırlıyorum dışarıdan bir taraftar ya da bir spor gazetecisi olarak ya da konuştuğum Beşiktaşlılar %90 oranında falan herkes hemfikirdi. Bu takımın başına Şenol Güneş'in gelmesi gerekiyor diye.
Evet. Evet.
Valerien Ismael'le belki orada zaman kaybedilmese sezon başlangıcı itibariyle. Çünkü yazın senden dolayı çok yakinen biliyorum. Beşiktaş'ın transfer politikası birkaç kez değişmek durumunda kaldı. Valerien Ismael kendi doğrularının arkasında çok fazla duramadı. Yani oralarda Şenol Hoca olsa belki çok daha, tabii ki bunlar hepsi varsayım. Yani bu %100 böyle olacak diye bir şey yok ama yani bu sene yakalanan bu süreç bir sene önceden yakalanabilirdi belki.
Sadece Valerien Ismael konusunda elbette Valerien Ismael'in başarılı olduğunu söyleyebilecek herhangi bir kimse yoktur.
Gelmiş geçmiş olay. Ya Valeri ya bitti, bitti.
Bitti canım artık zaten.
Ya çok da artık orayı çok kurcalamamak gerekiyor.
Bence de kapatalım artık, doğru.
Koca sezon geçti gitti. Ben iyi bir az önce anlattığım şeyler gerçekleşirse Beşiktaş'ın Sergen Yalçın dönemki gibi copy paste şekilde gelecek sezon doğal şekilde birinci şampiyonluk adayı doğal olarak şampiyon olacak olan Galatasaray'dır. Ancak ikinci sırada da an itibariyle Şenol Hoca'dan dolayı, Şenol Güneş'ten dolayı da Beşiktaş'tır. Doğal şampiyon adayı, son şampiyon olduğu için Galatasaray'dır. Daha büyük bütçesi olacağı için. Daha sonrasında Şenol Hoca'nın dolayı Beşiktaş'tır.
Şimdi kimler bavulunu topluyor?
Abi Wellington.
1. Enkudu 2.
Enkudu zaten gidiyor.
2. Saiz.
Abi Saiss'ta şöyle bir durum var. Bir baba stoper alınacak deniliyor. Saiss var, Koli var. Koli yeni transfer. Bir baba stoper gelince kim yedek kalır? O ikiliden kimin yedek kalacağını 3 aşağı 5 yukarı anlayabiliyoruz. Ama ben Saiss'ın da bu kadar kötü bir oyuncu değil. 1.8 milyon euro alıyor ve çok iyi bir transfer. Az önce Valerien Ismael tercihini evet eleştirebiliriz dedim ama en azından yönetimin de yaptığı bazı doğrular var. Bunu da söyleyelim abi. Romain Saiss 1.8 milyon euro Beşiktaş'ın ilk transferi. Herhangi bir bonservis ücreti verilmedi. Makul seviyede. Galatasaray'dan örnek vermeyeceğim. En azından işte Dubois'dan 100 bin 200 bin euro daha az kazanıyor. Yani Beşiktaş'ın lider oyuncusu, savunmanın ortasında oynayacak. İngiltere'den gelen oyuncusu şu an Galatasaray'ın yedek bekinden daha az kazanıyor.
Daha devam edelim. 2 oyuncu saydık.
İyi paraya alınmış anlamında söylüyorum bunu örnek.
Kalacak galiba.
Redmond
Kalacak galiba yani.
Haklısın abi. Bu tepkinde sonuna kadar haklısın.
hayır işte.
Bu kadar değil mi?
Ben bu transferin iyi olduğunu söylerken oyuncu iyi.
Tamam.
Kalması gerekiyor diyorum.
Tamam, kaldı.
Kalacak diyemiyorum ama abi.
Tamam.
Kaldı deme. Vallahi de gidebilir.
1.8 diyorsun, iyi para diyorsun.
Evet, iyi para.
Artı bir tane stoper gelirse diyorsun.
Evet, nasıl gönderecekler Sercan?
Evet. Normal şartlarda Saiss'ın kadroda olması gerekiyor.
Sercan.
Ama bir baba stoper geldiğinde Saiss bu duruma nasıl bakar? Onu bilmediğim için ona bir şey diyemiyorum.
Bu arada bana cevap hakkı doğdu.
Espri yapıyoruz biz canım.
Galatasaray'ın iki stoperi toplamda şu an ligin en az gol yiyen takımı Saiss'tan daha az kazanıyor totalde.
De söyle. Tamam.
Ha, bak. Doğru söylüyor.
Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim.
Nelson ne kadar kazanıyor?
Abdülkerim Bardakçı.
Nelson 1.300 alıyor bu sene güncellenen rakamı.
Milyon euro, milyon euro.
Abdülkerim'in
15 milyon TL.
de 16 gibi bir şeydi.
15 milyon. Değil mi 15 milyon?
Yani Euro'ya vurduğunda ikisi toplam Saiss ediyor işte.
Vay be.
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim Bardakçı, Beşiktaş.
Ama tabii Tayyip de o çocuk da sakatlık
Abdülkerim Bardakçı'yı abi.
Abi hep mesela şey için denir ya, Selçuk İnan için uzun yıllar bu söylendi.
yaşadı. Daha yok.
Böyle Türk futbol, yani Abdülkerim için o kadar abartı bir şey söylemeyeceğim ama çok büyük kırılma yarattı diye. Bu senenin de o anlamdaki transferi Abdülkerim oldu. Çünkü yerli statüsü burada Abdülkerim'i çok ön plana çıkardı.
Şu PFDK sevklerini ben bir okuyayım arkadaşlar.
Herkes.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkında açıklamalar yaptığı nedeniyle PFDK'ya sevk edilmiş. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle PFDK'ya sevk edilmiş.
Bak sayayım mı?
İki başkan da.
Dursun Özbek, Galatasaray, Kitsu, Tolunay Kafkas, Ali Çamlı, Kayserispor, Burak Kızılan, Fenerbahçe Genel Sekreteri, Fenerbahçe, Giresunspor, Yatabare, Sivasspor, Tarık Aksar, Ümraniyespor, Sabri Gülel, Antalyaspor.
Oo.
Kulüp başkanları ve kulüplerin yarısı <laughs> sevk edilmiş.
Zaten internet sitesindeki açıklamalardan dolayı kulüp başkanları sevk ediliyor.
Oldu mu direkt başkanlar sevk edildi.
Daha ligin bitmesine de var.
Herkes artık isyanda abi, doğal.
Beşiktaş yok. <laughs> Beşiktaş yok.
Ben ona bakarım diyor bak. Bana ne bakar? Ben ona bakarım.
Dur az önce kaldığımız noktadan devam edelim abi.
Bavulu toplayacaklar kimler demişler.
Evet. Redmond'un durumu bir yıllık kontratı vardı Beşiktaş'la. Bitiyor sezon sonunda. Oturacaklar. Bir buçuğunu Beşiktaş ödüyor. 700 bin eurosunu Southampton ödüyor. Yeni sözleşmede 1.6, 1.7'ler konuşuyor olsa da ne zaman eşi doğum yapacak? Mayıs, Haziran ortasında doğum yapacakmış eşi. O doğum başka bir İngiltere
Redmond'ı Fenerbahçe'ye de getirmeye çalışan birileri var bu arada.
var. Normal.
Allah Allah.
Evet.
Normal. Ben bunu geçen gün söyledim. Eğer Beşiktaş bu konuda hızlı davranmazsa bunun sebeplerini bence ilerleyen süreçte insanlar daha açıklar. Buraya ekleme yapayım. Sezon başı Beşiktaş'a gitmese Galatasaray'a gidebilirdi çünkü bence. Sen sağ, evet.
İstedi Galatasaray görüştü. Rashica'dan önce onunla görüştü.
Evet, Beşiktaş eğer Redmond'u tutamazsa Fenerbahçe ve Galatasaray'a giderse şaşırmayacak noktadayım Redmond'la alakalı. O yüzden ben biraz Beşiktaş yönetimi bu konuda elinin hızlı hızlı davranması gerekiyor.
Fenerbahçe ile ilgili bir cümle söyleyeceğim.
Söyle abi.
Transfer haberi çok vermiyor. Çünkü Fenerbahçe'de verilen transfer haberleri, gitti geldi haberleri hepsi havada yani. Yani sene sonuna dair belli olan hiçbir şey yok çünkü.
Sene sonu, sene. Sene sonu. Ha Arda Barcelona doğru mu ya?
Hepsi havada. Arda'yı Barcelona istiyor, Arsenal istiyor, Newcastle istiyor.
Bu doğru mu ama?
Newcastle Arda Ferdi olayı o doğru. Yani çok ciddi şekilde isteniyor. Arda'yı istemeyen büyük kulüp yoktur herhalde.
Kiralama diye Barcelona satın alma opsiyonu kiralamayı mı düşünüyor?
Hayır. Arda ile ilgili her kulübün birçok düşüncesi var. Ama Fenerbahçe'de bir yıl daha elinde tutmaya gayret edecek Arda'yı.
İyi, iyi para verilirse.
Tutabilir. Yo, iyi para da verirse tutacak. Arda Allah'ın izniyle diyelim gene maşallah diyelim hiç değerinden bir şey kaybedecek bir oyuncu değil.
Peki. Şimdi o zaman Beşiktaş'ta bu senenin bir özetini yapacak olursak bir numaraya Şenol Hoca'yı pozitif yazarız. İki numaraya Mert Günok'u yazarız değil mi tercih bakımından? Redmond'u yazarız, Abubakar'ı yazarız, Cenk'i yazarız, Gedson'u yazarız.
Abi Şenol Hoca geldi ne yaptı biliyor musun? Bunu şöyle değerlendiririm. Şenol Hoca ne yaptı? Şenol Hoca geldi. Önce takımda nelerin yanlış olduğuna baktı. Bunu nasıl çözebilirim diye kendi içinde düşündü. Performansı sıkıntılı olan oyuncuları önce oynatma kararı verdi. Oynattı, sonuç alamadı. Nereye geldik? Transfer dönemine. 4-5 tane transfer yaptı. Performansı düşük olan futbolcuları yedek bıraktı. Yedek bıraktıktan sonra performansı artık bütün futbolcular yükseldi yavaş yavaş. Redmond'lar, Cenk'ler, Mert Günok'lar, Koli geldikten sonra Koli, Masuaku ayak uydurdu. Orta alandaki Amir geldi. Yanındaki Salih, Gedson ayak uydurdu. Beşiktaş galibiyet serilerini aldı. Ondan sonra bütün futbolcular dedi ki taraftarın sevgisi gördü. Şenol Hoca diye bağırılıyor. Şenol Güneş diye bağırılıyor. Şenol Güneş'in bu takımın patronu olduğunu anladı.